Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte boşalan konteyner evimizi düzenleyeceğim. Ve arkadaşlar hem şunlardan alacağım. Evet gördüğünüz gibi hem bundan alacağım. Hem de arkadaşlar beşinci sürpriz kutusunun yerini göstereceğim. Arkadaşlar önce evimizi düzenleyerek başlayalım. Arkadaşlar burada evin hepsini düzenleyeyim. Evin ben şu kadarını düzenleyeceğim sadece. Bu kadarını. Bu büyük salon ve burayı düzenleyeceğim arkadaşlar. Ee, eve e, şey çok hepsini düzenlemek istemiyorum. Şimdi önce arkadaşlar şuradan başlamak istiyorum da koltuklarla yapalım önce. Evet, şimdi koltuk, ay kanepeler pardon. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar var. Bu ev süslü olsun istiyorum. Çok süslü bir ev yapmak istiyorum bu evi. Evet arkadaşlar. Böyle bir tane buraya koyalım. Bu burada dursun böylece. Ondan sonra bak bu böyle güzel olur burada. Bunu da böyle koyalım. Ondan sonra böyle mini bir koltuk daha var mı mesela? Buna olabilir. Mesela bir bakalım. Yok, bu çok büyük durdu arkadaşlar. Onların yanında şu olabilir. Bakın arkadaşlar bir bakalım hemen. Evet arkadaşlar böyle oldu ama e, bu çok hoşuma gitmedi. Şöyle bir deneyelim. Hemen iki dakika. Ya ama arkadaşlar bu sefer oraya gidiyor. Onun için bu da olmaz. E, yeni bir koltuk mu alsak acaba? Hmm. Şöyle bir bakalım. Yılbaşına özel benim bu arkadaşlar. Bunlar var gördüğünüz gibi. Sadece pardon bunlar. Yıl dönümünden koyalım arkadaşlar. Yıl dönümü. Yıl dönümünden çok yok arkadaşlar. Şöyle gofret var. Gördüğünüz gibi. Bu olabilir arkadaşlar. Aynen bunu koyalım arkadaşlar. Evet. Bakalım bakalım bakalım. Şöyle e, cikcik koyacağım arkadaşlar. E, cikcik, e, şurayı benim odam yapmayı planlıyorum. Aa, burada bir şey kalmış. E, durmuş. E, ben arkadaşlar zaten bu evin sadece mutfağını yapmıştım. E, pardon. Mutfağını yapmıştım. Geri kalanını zaten yapmadım. Boş verdim. Boşalttım. Zaten mutfağın hiçbirini yapmadım. Yani bir iki malzeme koydum. Onun için yapıyorum. Odam yap. Odamı yapacağım arkadaşlar. Orayı yaptım dedim de oradan vazgeçtim. Bura benim odam olur. Evet. Şimdi önce içeriği yapalım arkadaşlar. Evet. Burada böyle şeyler var. Bunlara gerek yok şu anda. Evet bakalım bakalım. Cadılar Bayramı'na bakalım. Cadılar Bayramı'ndan böyle şeyler var arkadaşlar. Bunları mutlaka koyacağım zaten bunlara. E, o zaman arkadaşlar şimdi e, hemen şundan koymak istiyorum ben. Şey özel. Cadılar Bayramı'na özel. Evet koydum.
Evet, bunu da koydum. Yok, almayacağım. Ee, ondan sonra arkadaşlar ben puflara girelim. Puflar şurada. Puflar, puflar. Şunlardan koyacağım arkadaşlar. Bunlar var ya. Bunlardan koymak istiyorum. Evet, iki tane bundan dursun. Ve karşıda da iki tane bundan dursun. Ondan sonra arkadaşlar bu var ya. Bunu kaldıralım, tekrar koyalım ki alalım. Ondan iki tane daha almak istiyorum çünkü. Hemen nerede koltuğumuz? Evet. Buradan iki tane daha alacağım arkadaşlar. Evet. Paramız az kaldı ama neyse bir şey olmaz. Şimdi bunu böyle koyalım. Evet. Evet, bunu da böyle koyacağım arkadaşlar. Ee, karşıyı da mı aynı yapsak acaba arkadaşlar? Aynen öyle yapalım. Hemen şuraya girelim. Evet, kanepeler. Önce bu böyle gelsin. Koyalım bakalım. Ondan sonra şundan alacağız arkadaşlar. iki bin lira, iki bin lira gitti arkadaşlar. Neyse, ev düzenliyoruz sonuçta, mecbur gidecek. Ondan dolayı zaten biriktirdim arkadaşlar paramı. Ve arkadaşlar yıldırımdan kalan şeyi alacağız. Ondan yok. O zaman biz bunu böyle yapacağız. Bunu tekrar koyacağız. Alacağız. Umarım alabiliriz bu arada. iki bin liraymış bu da. Çok pahalı. Ha, mecbur alacağız. Evet, aldım. Evet. Buradan sonra herhalde arkadaşlar ben daha fazla para harcamam. Ee, şimdi süslemelere girmek istiyorum. Bunlar var. Bunlardan asmayacağım ya. Yo yo, bunlardan koymayacağım ben. Şimdi partide miydi bunlar? Evet, partide. Evet. Bunu böyle koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle iki tane balon koyalım. Şöyle bir güzel durur. Arkadaşlar ben burayı yapayım, ondan sonra size sonucu göstereyim. Hemen göstereyim. Yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, son alan böyle gördüğünüz gibi burayı böyle yaptım. Hemen çıkıp size göstereyim hatta. Böyle buradan baloncuk çıkıyor. Evet. Böyle bir tane daha parti yeri yaptım belki isterler diye. Böyle şeyler yaptım işte, gördünüz zaten onları. Ee, böyle bir tane daha yaptım yine. Ee, buraya böyle bir tane koltuk yaptım çünkü e, sığmadı, onun için koydum. E, duvarları böyle yaptım arkadaşlar, Hello Kitty'li. Gördüğünüz gibi. Altlarımı da laboratuvar evinden, e, şey zeminlerden aldım işte. Gördüğünüz gibi onlar vardı zaten bende. Bende laboratuvar evi var. E, ve buraya şimdi arkadaşlar odamı yapacağım. Hemen gidiyoruz. Şimdi yataklar diyeceğim. Benim bir sürü de yatağım var. Ama neyse. Ya da arkadaşlar acaba odamız buraya olmasa mı? Burada olabilir odamız. Bence burası olsun. Evet, başlıyoruz. Ben böyle bir tane yatak koydum öncelikle. Şöyle bir tane de e, iki kişilik olsun. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi tüm param bitti. <laughs> iki bin liram kaldı sadece. Bu, e, bunu bence biz böyle koyalım. Ortaya koyacağım. Bunu böyle, bunu nereye koysak acaba? Ya da şöyle mi yapsak arkadaşlar? Bu burada böyle dursun. Bir dakika, onu koyacağım da arkadaşlar. Ya da acaba arkadaşlar şöyle yapalım. Bir tane böyle tavşan yatak olsun. Bir tane böyle.
Ee, ortaya da bu olsa yakışır mı acaba? Bu yatak böyle değil mi arkadaşlar? Bence gayet güzel oldu ya. Bence de oldu ya. Evet, bence oldu. Şimdi ee, onu koyduk. Gardıroplara gireceğim. Gardırop bu olsun. Yok. Evet. Ondan sonra böyle bir tane kitaplıkları olsun. Bunu ben arkadaşlar buraya düşündüm ama bir bakalım. Nasıl duracak? Böyle şöyle koyalım. Evet, bu da böyle oldu. Burası böyle. Ortaya halı koyalım. Ve bir şeyler daha asacağım. Halımız, halımız, halımız. Yani bu olsun ya da kalpli olsun, kalpli. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu da böyle oldu bura. Bir dakika. Ondan iki tane var değil mi? O zaman arkadaşlar e, oda girişine bunlardan koyalım. Evet arkadaşlar, bu da böyle oldu. Gördüğünüz gibi biraz da yok, almayacağım. Evet, evet arkadaşlar, bu da böyle oldu. Şöyle bir şey planlıyorum arkadaşlar ben. Ee, ondan sonra ama e, kitaplık sığacak mı acaba? Sığmıyor. O zaman arkadaşlar bunu böyle alalım biraz. Biraz öne alalım. Bunu böyle yapalım. Şimdi sığdı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, bakalım odamıza. Ay çıktı, nereden çıkacağım ben? Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bence odamız güzel oldu. Böyle bir tane, bir iki tane de arkadaşlar şey koyalım. Ee, tablo koyalım. Ha. Tamam. Tablo diyelim. E, süslemeler pardon bu arada. E, şu cikcikten koyacağım arkadaşlar bu arada. Böyle uyanırlar. Evet, bunu böyle koydum arkadaşlar. Bundan koyalım. Arkadaşlar bu böyle değil mi? Olmuyor da neyse onu koymayalım o zaman.
İki tane böyle koyalım. Evet. Gördüğünüz gibi bu da böyle oldu. Ee, pasta koysak mı ki? Böyle pastamız var ya. Evet. Bunu da böyle koyalım. Bunu da koyduk arkadaşlar. İyi oldu. Bakalım bir. Bunu biraz daha böyle alalım. Evet. Bakalım biraz daha bir şey koyabilir miyiz acaba? Ee, bunu koyalım. Bir de saat olsun. Böyle saat olsun böyle süsten. Bence arkadaşlar o da süper oldu. Üç tane yatak işte. Bir yatacağım bu yatağa. Evet doğru arkadaşlar. Böyle hem televizyon var. Pasta var işte gördüğünüz gibi tablolar. Cikciğimiz var. Ee, arkadaşlar bence güzel oldu. Evet beğendim ben. Şimdi arkadaşlar o zaman gidelim. Ben size arkadaşlar beşinci sürpriz kutusunun yerini göstereceğim şimdi hemen. Ama önce e, bunu alalım. Bunu mu alsak? Yok ya almayalım. Önce sürpriz kutunun yerini gösterelim. Tam dönümün arkadaşlar koskocaman ev. Arkadaşlar bu arada böyle bir yer açıldı. Kuleye gördüğünüz gibi. Arkadaşlar robota gidiyor. Direkt robotun içine gidiyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burada. Biraz sıkıntılı bir yerde ama. Arkadaşlar alınmıyor. Arkadaşlar alınmıyor. Arkadaşlar ben bunu bir almayı deneyeceğim. Arkadaşlar olmuyor. Alınmıyor. Sürpriz kutu ilk defa alamadım arkadaşlar sürpriz kutuyu. Alınmıyor yani. Denedim ama olmuyor. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu videoyu eğer beğendiyseniz bu video bol bol like istiyorum. Çünkü evime şahane bir şey yapacağım. Çok merak eğer merak ediyorsanız bu videoya like atmanızı istiyorum sadece. Çünkü çok güzel bir şeye dönüştüreceğim evimi. Gerçekten yani çok güzel olacak evim. Şimdi arkadaşlar son bir kez de bunumuzu alalım. Malzemelerimiz. Arkadaşlar ben bunu mu alsam onu mu alsam arasında kaldım. Bundan yarın da alabilirim. Sıcak görünüm diyor. Acaba arkadaşlar ben bunu mu alsam? Yok arkadaşlar ben bunu alıyorum. Alsam mı başka? Arkadaşlar tam emin de değilim. Hepsinden üç tane var.
Arkadaşlar alsam mı? Arkadaşlar ben almayacağım. Yani şimdi e, bence arkadaşlar şimdi siz olsanız ne yapardınız? Bence siz de benim gibi aynı yani herhalde şunu alırdınız. Yani ben istemiyorum arkadaşlar. Yani kusura bakmayın ama ben bunu alacağım. Yarınki videomda ya da ertesi günkü videomda bunu alacağım. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bu videoya bol bol like istiyorum. Eğer beğendiyseniz videomu evimi şaha, şahane bir şeye dönüştüreceğim arkadaşlar. Onun için like istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.